Arkadaşlar sizlerle birlikte bugün oyun oynayacağız. Evet, oyun oynayacağız.
Böyle iki tane Barbie.
Böyle like ve abone olmayı unutmayın kesinlikle. Evet. Yani
Bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Ve işte bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de takip etmeyi unutmayın.
Evet. Hemen
Aramıza başlayalım.
Evet, böyle arabalarımız var.
Bu bunun arabası.
Bu da bunun arabası.
Bu da bu da.
Evet.
Yarış yapacaklar.
Şimdi yarış yapacaklar.
Kazanana kocaman bir ödül varmış. Öyle dediler. Bizim bebeklerimize.
Ki
İsterseniz yarışalım.
İkimiz kazandık.
Olamaz.
Arkadaşlar ben hemen dönüyorum onun yanına. <laughs> Hemen ben de dönüyorum. Bakalım bunlardan hepsi bizimmiş arkadaşlar.
Bakalım.
Aa, böyle bir tane yatağımız var. Bakayım. Güzelmiş. Şöyle arabamı park etmek için şey var.
Arr, bir, iki. Merhaba.
Yok.
Hihi. Bunun da yatacağı yer burası.
Böyle
Oyun, oyuncağı da bu.
oyuncaklarından hangi... Aa, burada bir tane çuvalı var. Ben buna bakayım. Bu annesi tabii ki.
Evet, ailesi bunlar çocuklarım.
<clears throat> Böyle korkutma şeyi var.
Hmm, arabası da üstünde. Siz orada sıkışın. Bunlar da bunun oyuncakları. Bakın şöyle. Şu bir tane dinozor var. Bir tane ayıcık.
Böyle bir tane de ayıcık var. Böyle gösterdiğim için.
Bir tane de çok tatlı bir evcil hayvan var.
Şöyle. <clears throat>
Bu ev, evcil hayvan.
Şöyle de bir tane oyuncaklarımız var.
İki tane evcil hayvanımız var.
Şöyle bir tane şeyimiz var. Hemen bir de en altta topumuz var.
Bunlar oyuncak.
Şimdi yerleştireyim ben.
Bu burada olacak.
Arkadaşlar.
Diyor.
Hemen bunu alayım, şöyle koyayım arkadaşlar.
Bizim bebeğimiz isterse burada yatar, isterse de burada yatar. Bu iki raf onun. Şunları çekelim. Bir de bir kelebek var. Bir de böyle bir kutu var.
Şunları çekelim. Şöyle bebeğimizi de koyalım.
İki rafta. Şu iki rafta senin. Onu da çek. O iki rafta senin.
Şu iki raflar da benim.
Bu arada hayvanlarımız da
Şunları çekeyim ben.
burada. Bu da evcil hayvanmış. Bu da dinozorumuz.
Dinozorumuz burada dursun.
Ah. Ben üstümü alıp geliyorum.
Hemen üst rafımız da burada.
Ben hemen geceliğimi giyeyim arkadaşlar. Hemen ben burada giyiniyorum.
Üstlerini buraya koyuyorum.
Ay benim gecelik yerim ha, şurası. Ay burası da yeri.
Çekil bakayım.
Burada üstümüzü değiştiriyoruz. Hemen şuraya üstümü değiştireyim. Şimdi uyumaya geçecekler ama tabii ki de yatakları şu üst rafına çekelim. Hemen benim bebeğim yatıyor.
Yatağı bu.
Yatağı yumuşacık bir yatak. Burada şurada üstleri var. Şöyle. Şöyle bu kenar için. Bu da yatağımız. Yok ya. Ee,
Ay arkadaşlar.
hayvanlarımız burada dursun. Bu da hayvan olsun. Bu da kenar şeyiymiş. Burası gecelik yeri olduğu için.
Açamadım. Arkadaşlar açamıyorum.
Gecelik yeri olduğu için. Şöyle önümüzü kapatıyoruz.
Oh, açtım.
Şöyle. Üstlerimizi böyle koyacağım.
Evet.
Bu aslında. Heh. Burada da gecelik üstleri falan var.
Bu olmadı arkadaşlar.
Ama bu şey yani bu mayo ile yatıyor. Hemen evet, üstümüzü çıkartalım. Eteğimizi çıkartalım. Şimdi çıkarttım tabii ki de. Şimdi bunları koyuyorum. Bir tane de kemerimiz var. Şimdi bebeğimiz yatıyor. Şu an uyuyorlar. Anne! Anne ne yapıyorsun?
Burası da üstü.
Anne! Ne? Odama gidiyorum. Anne çok gürültü çıkıyor ya. Ne yapayım çocuğum, ben odama gidiyorum. Ben üstüme giyip bir şeye gideyim ya. Markete gideceğim. Tabii bizim kızı da dursun orada. Şu öbür kız nerede? Öbür kız. Ha, buradaymış. Ne yapıyorsun öbür kız? Çekil. Hemen ben yatağıma gideyim.
Bunu alıyorum.
Önümüzü kapatıyorum. Ben hemen giyinip geliyorum. Getireyim.
Yatağımı alayım.
Hemen giyeyim. Yatağımızı nereye koyalım? Yatağımız şurada dursun.
Şurası bizim yatağımız. Böyle oyuncaklarımız burada. Ayıcıklarımız.
Ah. İki saatte bir giyinemedim ha. Bu işe yaramıyormuş.
Evet, bunu nereye koyacağız? Hmm, ah, şu en üst kat değil mi?
Ha, Burası da yatağım.
Şöylece.
Hemen üstümü giyineyim. Evet, kaldırıyorum. İlk öncelikle eteğimi giyineyim.
Burası üst giyinme. Oradan üstümü alıyorum. Bagajı sokayım bunu.
Şöyle yapıyorum.
Soktum.
Üstüme de.
Hemen şuraya yatmadan önce ilk şeyimi alayım ben. Hmm. Ne alacaktım ya? Üstlerim orada. Ha, burada yatacağım, yatayım. Hmm. Ay kafamda yastık yok. Yastığımı koymadım. Acaba bugün hangi yastık olsun? Bugün bu yumuşak şey olsun. Yatayım.
Hı, çok güzel de oldum. Hemen kapağını da kapatıyorum.
Yatayım. Bu da böyle. Bugün süs olarak bunu koydum. Yatayım.
Anne! Ne?
Markete gidelim mi ya? Olacağım. O zaman kırmızı tulumumu giyiyorum.
Hayır anne ya, güzel olmuyor. Oradan pikniğe gidelim.
Hangisini giyeyim?
Ma mavi giy.
Tamam. Acaba nelerimiz varmış? Ha, mavi dedi kızım. Ben mavi giyeyim. Küpe takayım mı?
Küpe takma.
Yok takayım ya. Küpelerimi de alayım. Hemen giyeyim.
Anne ya, ben burada oturuyorum, tamam mı?
Tamam canım.
Geceliklerin orada, hemen aşağıda.
Şu an giydiriyorum. Arkadaşlar kanalımızı izledik, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İçin teşekkür ederiz.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, takip etmeyi unutmayın. Bye.
Bye.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Arkadaşlar kanalımıza kanalımıza abone olmayı,
Kanalımıza abone olup, kanalımıza bildirim açıp, bizi takip edip şey yapmayı unutmayın.
bildirim açmayı. Evet. Böyle.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bay bay. Bay bay.